Online Almanca'ya hoş geldiniz. Bu dersimizde machen fiilini ele alıyoruz. Machen Almanca'da yapmak anlamına gelse de birçok farklı anlamlarda cümle içerisinde kullanılabiliyor. Das macht nichts. Önemli değil anlamında örneğin. Bakın, das macht nichts dedik veya das macht keinen Sinn. Bu mantıklı değil. Das macht keinen Sinn. Görüldüğü üzere her zaman ödevlerimi yaptım anlamında kullanmıyoruz machen'ı. Örneğin mach es dir bequem. Bequem rahat demek. Rahatına bak. Mach es dir bequem veya das macht fünfundzwanzig Euro. Bu ne kadar tutuyor? Bu yirmi beş euro tutuyor. İşte pazarda alışveriş yaparken satıcının bize söylediği söz. Das macht fünfundzwanzig Euro. Hazırsanız dersimiz başlasın. Machen'ı bütün yönleriyle ele alalım. Bütün zaman dilimlerinde cümle kurmaya çalışalım. Machen yapmak demiştik. Ich mache ein Foto. Ich mache ein Foto. Bir fotoğraf çekiyorum anlamında. Bakın burada fotoğraf yapmak diyemeyiz. Machen yapmak ama burada fotoğraf çekmek için de kullanılıyor. Evet, fotonun artikeli das, das Foto, fotoğraf demek. Ein Foto unbestimmte Artikel, yani herhangi bir foto, fotoğraf demiş oluyoruz. Evet, devam edelim. Das macht mich glücklich. Das macht mich glücklich. Burada yapmak anlamında kullanabiliriz. Bu beni mutlu ediyor, mutlu yapıyor. Bu beni mutlu ediyor demek. Evet, Türkçe'de daha mantıklı. Das, bu şu o anlamındaki das işaret bildiriyor. Article olan das değil. Mich beni demek. Glücklich ise bir sıfat, mutlu. Das macht mich glücklich. Das macht mich glücklich. Bu beni mutlu ediyor. Evet arkadaşlar, Almanca'da çok sıkça kullanılan machen fiilini bu videomuzda ele alıyoruz. Yapmak anlamına gelen. Peki bu cümle ise sizin cümleniz olsun. Sıra sende sorusu. Ne yapıyorsun? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Ne yapıyorsun cümlesini Almanca olarak yorumlara yazmanızı bekliyorum. Geçtik sıradaki cümlemize. Sie machen heute eine Party. Sie machen heute eine Party. Onlar bugün parti yapıyor. Sie machen. Buradaki sie üçüncü çoğul şahıs. Nereden anlıyoruz? Fiil çekiminden. Machen, e, sie'ye göre, üçüncü çoğula göre machen olarak çekilmiş. Eğer üçüncü tekil şahıs olsaydı macht olacaktı. Dolayısıyla buradan biz onun çoğul olduğunu anlıyoruz. Heute bugün demek. Partinin artikeli die, die Party, eine Party ise yine unbestimmte Artikel dediğimiz bir parti anlamına gelmekte.
Wir machen einen Ausflug. Sıradaki cümlemiz bu. Wir machen einen Ausflug. Biz bir gezinti yapıyoruz. Arkadaşlar, der Ausflug kısa günübirlik yapılan gezilere verilen ad. Yoksa uzun seyahatlerde biz Reise ifadesini, ismini kullanıyoruz. Kısa günübirlik yapılanlar ise Ausflug. Günübirlik çıkıp geliniyor. Einen Ausflug ise bir gezi. Öznemiz ise wir, ben. O zaman geçtik sizin cümlenize. Machen fiiliyle ilgili. O bir pasta yaptı. O bir pasta yaptı. Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Yazabilen arkadaşlarımız yazmaya gayret etsinler. Bu şekilde Almancamızı daha ileriye taşıyabiliriz dedik ve sıradaki örnek cümlemize geçtik. Bu da bir soru cümlesi. Eğer fiili en öne alıyorsak soru cümlesi yapmış oluyoruz. Machen fiilini en öne aldık. Machst du Sport? Machst du Sport? Spor yapıyor musun? Evet, soru cümlesi yapılırken Almanca'da fiil en başa alınır. Dolayısıyla bu şekilde kolay bir metotla soru cümlesi elde edilmiş olur. Evet, spor machen ile kullanılabildiği gibi treiben fiiliyle de kullanılabiliyor. O da spor yapmak anlamında. Devam ediyoruz arkadaşlar machen fiiline. Ich mache gerade meinen Führerschein. Ich mache gerade meinen Führerschein. Şu anda ehliyet alıyorum. Yani ehliyet sürecine başlamış oluyor. Kaydını yapmış oluyor. E, deneme sürüşlerine başlamış oluyor. Almanya'da bu şekilde kullanılıyor. Ehliyet alma sürecine machen fiiliyle yapılıyor. Gerade şu anda demek, der Führerschein ehliyet demek. Evet, burada meinen derken de iyelik zamirini kullanmış olduk. Evet, machen bakın çok ilginç yerlerde kullanılabiliyor. Her zaman yapmak anlamında kullanılsa da işte Führerschein'da gördüğünüz gibi ehliyet almak süreci. Ve soru cümlesine dönüştürelim. Hast du schon deinen Führerschein gemacht? Hast du schon deinen Führerschein gemacht? Sen ehliyetini aldın mı? Evet, bakın ehliyet almak işlemine machen ile kullanılıyor. Schon zaten, çoktan gibi anlamlara geliyor. Der Führerschein ehliyet idi. Gemacht ise Partizip zwei dediğimiz geçmiş zamandaki haben ile kullanımına biz Partizip zwei demiştik.
Evet, ehliyet alma işlemini machen ile kullanıyorduk. Bir de eğitim almak. Örneğin Ausbildung dediğimiz mesleki eğitim Almanya'da, bu da machen ile kullanılıyor. Ich mache eine Ausbildung. Mesleki eğitim alıyorum. Bakın burada almak anlamına yakın bir anlamda kullanılıyor. Her ne kadar yapmak olsa da ich mache eine Ausbildung dediğimizde mesleki eğitim alıyorum anlamı çıkıyor. Evet, die Ausbildung olduğu için de eine Ausbildung dedik. Machen fiilini birçok anlamda kullanabiliyoruz dedik cümle içerisinde. Örneğin ich bin müde, ben yorgunum. Lass uns eine Pause machen. Lass uns, hadi bir mola verelim. Lass uns eine Pause machen. Pause'un artikeli die, die Pause. Müde bir sıfattı, yorgun anlamında. Lassen fiili ise birçok değişik anlamda kullanılıyor. Bunun lassen videosunda çok e, değişik yönleriyle lassen fiilini ele almıştık. İlgi duyan arkadaşlar arama butonundan lassen yazarak o videoyu daha sonra izleyebilirler. Lassen önemli bir fiildi gerçekten. Evet arkadaşlar, lassen'ı burada biz modal verb olarak kullandık ve diğer cümlemize geçtik. Die Kinder machen viel Lärm. Nerede? Im Garten, bahçede. Die Kinder machen, çocuklar yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Viel Lärm, yani çok gürültü yapıyorlar. Im Garten. Der Garten olduğu için im Garten dedik. Evet, die Kinder çoğul olduğu için de machen fiili infinitif olarak çekimlendi. Der Lärm gürültü anlamına geliyor. Ve geldik sizin örnek cümlenize, sıra sende sorusuna. Dün bir yürüyüş yaptım. Spazieren. Evet, dün bir yürüyüş yaptım cümlesini yazabilen arkadaşlar yorumlara yazsınlar. Machen fiilini birçok yönüyle ele aldığımız videoya devam ediyoruz. Şimdi ise Almanca'da birçok zamanda machen fiilini hem örnek cümle içerisinde hem anlamıyla tekrardan ele alalım. Örneğin machen yapmak demekti. Ich mache meine Hausaufgaben. Ödevimi yapıyorum. Bu şimdiki zaman dediğimiz Präsens zamanında kurulmuş bir cümle. Ve devam ediyoruz. Sıradaki cümlemiz ise Wir machten eine Reise nach Paris. Paris'e bir gezi yaptık. Bakın direkt Präteritum dediğimiz geçmiş zamanda bu cümleyi kullandık. Hikaye dilinde çok kullanılıyor. Onun için hikaye geçmiş zaman olarak da adlandırılıyor. Devam edelim. Wir haben viel Spaß gemacht.
Bakın, haben yardımcı fiili varsa ve gemacht varsa Perfekt yapıdaki bir geçmiş zaman olduğunu, yani mişli geçmiş zaman olduğunu hemen görmüş olduk. Wir haben viel Spaß gemacht, çok eğlendik anlamında. Er hatte eine gute Präsentation gemacht. O iyi bir sunum yaptı. Evet, burada da haben yok, hatte var. O zaman farkımız ne oluyor? Plusquamperfect'le yapılan geçmiş zaman oluyor. Evet arkadaşlar, haben olunca Perfekt ama hatte olunca Plusquamperfect'te geçmiş zaman. İkisi de geçmiş zaman. Hatta Präteritumu da saydığımızda üçü de geçmiş zaman cümlesi olmuş oldu. O zaman şimdi diğer zaman dilimlerine geçelim. Machen yapmak demekti. Geçmiş zamanı gördük. Şimdi gelecek zamana bakalım. Wir werden das später machen. Bakın, werden olunca machen infinitif olarak sonda yazılıyor. Wir werden das später machen. Bunu daha sonra yapacağız. Futur eins dediğimiz gelecek zaman. Ich werde meine Arbeit gemacht haben. Bakın, hem werden kullandık, hem Partizip zwei'da kullandık, hem haben'ı kullandık. İşimi yapmış olacağım. Bu da Futur zwei dediğimiz. Az önceki Futur eins'tı. Bu da Futur zwei dediğimiz gelecekte tamamlanmış bir yapıda kullanıyoruz bunu. Gelecekte yapmış olacağım. Sıradaki zamanımıza geçelim. Ich würde das anders machen. Bunu farklı yapardım. Würden varsa, değil mi? Noktalı olan würden varsa Konjunktiv zwei demiştik. Konjunktiv zwei ile ilgili çok videomuz var. Yine video geçmişinden Konjunktiv zwei diye arattırarak tekrar yapılabilir veya başa alalım. Hättest du das für mich gemacht? Hättest du das für mich gemacht? Bunu benim için yapar mıydın? Hätten varsa bunun bir Konjunktiv zwei ve Plusquamperfekt olduğunu hemen anlıyoruz. Geçmişte bir varsayım. Bunu benim için yapar mıydın? Evet. Şimdi ise yine sizin cümlenize geçtik. Sıra sende cümlesine. O iyi bir iş yaptı. O iyi bir iş yaptı. Bu da dikkat ederseniz geçmiş zaman cümlesi. Yine machen fiilini artık üç tane geçmiş zaman cümlesi var. Hangisiyle isterseniz onunla cümleyi kurabilirsiniz. Vielen Dank fürs Zuschauen. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.